Hı.
Şimdi Bediüzzaman Hazretleri vefat ettiğinde dedem Kurşunlu Camii'nde vaaz ediyormuş.
Hı.
Müftü o zaman.
Ha.
Bunu yüksek sesle ağlayarak söylüyor. Yani haberi orada geliyor ona.
Ha.
Bediüzzaman Hazretleri vefat ettiği haberi.
Ha.
Onu biliyorum fakat benim rahmetli babam Bediüzzaman Hazretleri ziyaret etmişti.
Öyle mi? Babanızın adı ne hocam?
O, tabii. Babam eski İzmir Müftüsü, Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi, Fıkıh Konseyi Başkanıydı. Haydar Hatipoğlu İbn-i Mace'yi 10 cilt halinde şerh etti ya.
Ha.
Sünen İbn-i Mace'yi babam rahmetli Medine'de vefat etti.
Ha, Medeniyet, evet, onu anlatıyorsunuz. Evet.
Onu babam rahmetli 1955 olabilir ama yanılmıyorsam yılında o ilginç bir olaydır.
Evet. Evet.
Babam rahmetli İzmir'de asker vaiz, yani asker imam diye bir sistem vardı ya eskiden.
Ha. Evet.
O dönemde bu Güroymak, eski ismiyle Norşin'den
Evet.
hocam babamın da hocası sayılan Şeyh Maşuk diye bir zat var.
Hmm. Evet. Tabii tanıyorum. Evet.
Duymuşsunuzdur.
Tabii.
O da şimdi Mekke'de gömülü zaten.
Hı hı.
İkisi trene biniyor, İzmir'e geliyor. Gayesi babamla buluşup Bediüzzaman Hazretleri'ni ziyarete gitmek.
Hmm.
Tevafuken yani hiç olmayacak bir şekilde tevafuk oluyor. Babamlar rastlaşıyorlar. Beraber şeye gidiyorlar, Isparta'ya gidiyorlar.
Hmm.
Bu olay var. Bu olayı biliyor musunuz?
Ben duymadım hocam.
Şimdi Şeyh Maşuk diyor ki ben Üstad Hazretleri'ni ziyaret için geldim diyor.
Hı.
Babamla beraber Isparta'ya geçiyorlar.
Evet.
İniyorlar şehre. Diyorlar ki oradaki şeylere, onlar taksi çok azmış, taksici falan çok azmış.
Tabii. Doğru.
Diyorlar ki bizi Bediüzzaman Hazretleri'nin evine götürün. Fakat kimseye yanaşmıyor. Demek bir siyasi takibat falan var demek o dönemlerde.
Tabii. Doğru.
Diyorlar ki şu yoldan giderseniz şehrin çıkışında, işte şu mahallenin çıkışında bir evi var diye.
Evet.
Oradadır kendisi. Oraya gidiyorlar. Yürürlerken tabii uzak bir yolmuş herhalde.
Evet.
Yürürlerken yolda taksicinin bir arkadan geliyor.
Evet.
Görünmediği için diyor ki yol uzundur, gidemezsiniz.
Hı.
Sizi aldığımı görmesinler diye geldim diyor.
Hmm.
Rahmetli babam da Şeyh Maşuk'u şeye götürüyor.
Evet.
Üstadın evine götürüyor.
Hmm.
Kapı çalıyorlar. Kapı dışarıdan biri, içeriden biri geliyor. Diyor ki Üstad Hazretleri rahatsız diyor.
Hmm.
Bugün kimseyi kabul etmeyecek.
Hmm.
Onlara diyorlar ki biz uzaktan geldik, biz duasını almak istiyoruz diyor.
Hmm.
Diyor ki bugün işte müsait değil diyor. Yani konuşamaz.
Hmm.
Babam o zaman diyor ki ben bir risale yazayım, bir mektup yazayım. Yani bir şey not alayım.
Hmm.
Notumuzu iletir, adımıza dua etsin, ismimize.
Hmm.
Orada yazıyor, diyor ki Norşin meşayihinden Maşuk ile efendim Haydar, işte Hanro'dan Molla Haydar diye yazıyor.
Hmm. Evet.
Talebe bu risaleyi görünce diyor ki Norşin'den kim diyor? Babam diyor bu zat diyor. Şöyle diyor, Üstad Hazretleri diyor sabah namazından sonra dedi ki bugün beni kimseyle görüştürmeyin, rahatsızım.
Hmm.
Fakat Norşin civarından biri gelirse alın onu.
Fesubhanallah.
Evet.
Kerametleri. Evet.
Kerameti tabii ki Allah makamını âli etsin inşallah.
Amin. Amin.
Notu götürüyor. Bediüzzaman Hazretleri gelsinler diyor.
Hmm.
O an diyor içeri girdik. Böyle çatı katı gibi bir yerde kalıyordu diyor.
Hmm.
Yani duvarlarında böyle şey var, tahtadan şeyler vardı.
Evet.
Hatta orada diyor Nakşi silsilesinin isimleri vardı. Sadat'ın isimleri vardı diyor.
Hmm. Duvar.
Aşağıya kadar.
Evet.
Daha şeyde, tahta üzerinde. Kendi eliyle yazmış diyor.
Hmm.
Uzun bir sohbet yapıyorlar orada. Kendisinden dua istiyorlar.
Evet.
Orada o zatları yani o esmayı göstererek bunlardan istimdad ediyorum diye. Bu şu açıdan önemli. Hani sanki Üstad Hazretleri tasavvufa karşıymış gibi bir kanaat, bir yerlerde bazı kanaatlar var.
Hayır.
Bu yanlış aslında.
Evet, tabii canım.
Orada Üstad'ın tasavvufa muhabbet beslediği de ortaya çıkıyor.
Evet.
Uzun bir konuşma oluyor. Çıkarlarken rahmetli babam diyor ki inşallah diyor gün gelir yeniden mülaki oluruz yani hani buluşuruz filan, kavuşuruz.
Hmm. Kavuşuruz. Ha.
Orada Üstad Bediüzzaman Hazretleri bence ikinci kerametini de gösteriyor. Diyor ki Hoca Efendi diyor, babama ismiyle hitap ediyor. Haydar Efendi diyor, Haydar Hoca diyor, bazen insanlar sevdiğinin mezarını bulamaz diyor.
Fesubhanallah.
Evet, babam bunu anlattı. O zamanlar ve babam tabii çok çok memnun ayrılıyorlar Şeyh Maşuk'la beraber Üstad Hazretleri'nden gidiyorlar.
Hiç duymadım. Evet.
Babam soruyor hatta Şeyh Maşuk'a diyor <laughs> yani kanaatiniz nedir? Kanaat nedir derken bir, yani hocası olduğu için bir değerlendirme diyor ki çok büyük bir alim fakat meşrebimiz farklı.
Evet.
Meşrep farklı derken yani metodumuz farklı.
Tabii. Evet.
Üstadın tabii hani imani hakikatler, tasavvufun hedefi biraz farklı filan.
Evet. Evet.
İlginç olanı Bediüzzaman Hazretleri vefat ediyor tabii bildiğimiz gibi daha sonra.
Hı. Evet.
Mezarı tabii şeyde belli.
Evet.
İlk dönemde o Urfa'da efendim o süreç içinde, o birkaç gün süreç içinde babamla Maşuk bir araya geliyorlar.
Tabii. Şeyde Urfa'da. Hı.
Rahmetli babam diyor ki Şemaşık Hazretlerine hocasına diyor ki hatırlar mısınız diyor. Üstad böyle bir şey konuşurken insan bazen mezara gider, mezar bulup bulamayabilir.
Hmm. Hmm.
Ne diyorsunuz diyor. Şemaşık diyor ki Haydar Hoca diyor, büyükler diyor doğru yani boş söz söylemiyorlar diyor.
Evet.
Biraz tahammül edelim diyor. Bildiğiniz gibi sonra da <laughs> mezarı üstadın malum değil en azından yani.
Evet.
Böyle bir hatırayı babam bize anlatırdı ve
Hocam çok kıymetli bir hatıra oldu. Siz bizzat bunu babanızdan, pederinizden dinlediniz.
tabii kaç defa hem de kaç defa tabii o yani muhabbeti çoktu.
Bakın hocam çok kıymetli, değerli bir hatıra. Evet.
Bize de İmam Hatip Okulu, ben İmam Hatip Okulu'nda babamdan bunu duydum.
Evet.
Sonraki yıllarda ilahiyattayken hep bunları bize anlattı babam rahmetli. Öyle bir muhabbeti vardı. Bakalım Allah aleyhissin bizlere şefaatçi etsin inşallah.
Amin, amin hocam. Allah razı olsun. Siz de hayrül halef olarak devam ettiriyorsunuz. Gerçekten alakası yok hocam.
Estağfurullah, acizane estağfurullah.
Yani hakikaten ara sıra üstattan da orada böyle bahsetmeniz hakkaniyetle beni çok mutlu ediyor hocam.
Bahsediyorum tabii diyorum arada.
Yani nur talebelerini gerçekten çok değerlisiniz.
Evet tabii. Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak sizleri muhafaza etsin inşallah hocam.
Ama onlar bizim büyüklerimiz, bizim başımızın tacı onlar yani.
Meyveli ağaç taşlanır hocam. Ufak tefek şeyler sizin aslında kuvvetinizi gösteriyor, meyvenizi gösteriyor.
Elhamdülillah.
Hiç şey yapmayın hocam.
Elhamdülillah.
Zaten hiç biliyorsunuz zaten.
Elhamdülillah. <laughs> Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah razı olsun.
İnşallah hocam. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Çok müstefid
Çok memnun oldum. Yine yapabileceğim bir şey olursa haberleşiriz inşallah.
Hocam Allah razı olsun ya. Çok mütevazısınız.
Estağfurullah.
Çok çok memnun oldum.
Estağfurullah.